Video hoş geldiniz dostlar. Yine Tuna'yla birlikte kısa Dust ikideyiz. Tuna hoş geldin video dayı.
Aynen, hoş bulduk. Ha, şimdi ne anlatıyordum? İşte Spotify'da müzik dinliyordum. Dedim sonra e, niye bunun sesi düzgün gelmiyor? Orada bir ayar var. E, tüm şarkıların, müziklerin işte ses düzeyinden tut diye. Onu kapatınca şarkılar daha kaliteli olmaya başlıyor bir anda.
Hı hı.
E, otomatik yapay zeka şey yapmadığından ötürü. Ah, öldüm.
La. Aa!
E, Last City.
<laughs> Atamadım. Evet Tunan devam.
İşte hepsini aynı şeyde yapmadığından hepsini aynı düzeye orantılıyor e, uygulama kendi kendine bütün müzikler. O da bayağı ses kalitesinin içine ediyor. Dedim, "Aa, bu niye açıkmış bilgisayarda?" Kapattım. Müzik mi o kadar güzel gelmeye başladı ki.
Vallahi.
Yani anlatamam sana. Harbiden şey.
Siteki adam revolver herhalde bu arada. Oha.
Ne Revolver adam.
Adam bizimki doğrudur. Ramp ramp come it. Sen adam bizimkine vuruyor. <laughs> Ha iyi.
<laughs> Çok komik olurdu.
Oğlum ben vuracağım adam bıçak atayım bari dedim. Koştum.
Öldüm.
Geri S'ye basa basa vurdu beni. <laughs>
İşte ben öbürüne çaktım. Döndüm, ondan sonra öbürü beni vurdu. Olmadı. Ona da vuracağım diye inanıyordum da.
Rekon çekeyim.
İnanç yetersizmiş bu konuda.
Evet adamım sakin ol.
Nereye gidiyor?
<laughs> Ben midi vuracağım.
Nereye gidiyor? Where are you going?
Here we go again.
Where are you going?
Bakın bu sefer iyi ya. Belki bir bakmışsın dokuz sıfır.
Zor ihtimal ama.
Ben varım kardeş, ben varım.
One A side.
Mermi bitti, adam öldü dur.
Abi düşünsene sen ö- senin öldürme şeyini gördüm Güray. Dedim adam öldü diye saldım. Deagle ister misin?
Fark etmez.
Neredesin? Tut.
Ananı avradını. <laughs>
Yetişemiyor mu?
It's my deagle. Oh. Okay.
U S B'sim var artık.
Deagle'ımı çaldılar. Altıma gir.
Deagle'ını mı çaldılar?
Altıma gir. Ah.
Hayır.
<laughs>
One middle.
Ben midi Mac yedide tutacağım. Dayı ne scope açtım be.
Oha, iyi vurdu.
Al sana bomba. Abi. <laughs> C T A P var. Short gelecekler. Short coming. A W P. Be careful, don't peek. One C T.
Ağızdan pik.
Ay ay. Heh.
Ben o adamı da yirmi beş vurmuştum.
Ay oğlum bu eğimden de.
Ko- koşmasa vururdu. Çözerler mi?
Aldık bu arada. No no.
Kitleri varsa çözerler bence.
Hayır, biz aldık. We won. Good job.
G G. Bum.
Oğlum ben adamın mermisi bitti diye bir orada bir orangutan taklidi yaptım. Sonra adamın adamın da mermisi bitti.
<laughs>
Sonra tabanca geçti. Biraz daha orangutan taklidi yaptım. Sonra tabanca mermisi de bitti. Sonra tabanca çektim. Sonra kafama M G yedi ile bir attı. <laughs> Beni vurdu. Of, komedi.
Ha, o değil de Oksitel aldım ve çok fazla Oksitel kullanan varmış gördüm. Herkes Oksitel var, bu ne?
Benim, benim, benim C S videosunda da Oxtaleb önerdiydim.
Belediye mi dağıttı bunu kanka? <laughs> Belediye dağıttı herhalde bunu ya.
Ama Deagle Oxtaleb. Bıraklayayım.
Ha, Deagle o da mı var?
Adam akıllı ucuza envanter çekeceğin zaman güzel bir şey çıkmıyor meydana.
Kör oldum.
One side wait. Go go go. I open it A guys.
Ben H S miydi?
Come, I open A. Abi şu City'yi Allah aşkına smoklamayın. Zaten site'dayız.
Ha, onu iyi dedin ya. Adam B kurdu. One short.
Abi. Ay senin niye short, sana niye atladın ki? Ben sana güvendiydim. One long one short guys. Short. Ay.
<laughs> Adam Yo.
Mor sen misin? Purple take A W P bro.
Ama benim iki killim varmış lan. Ben daha çok vurduğumu düşünüyordum.
Tabi tabi. <laughs> Tabi tabi.
Abi valla.
Do you want A K or A W P? Write me. Okay. Bro.
Thanks. Good.
Can you give me this? I take. Adam A W P mi alacak yerden. Ben de adama keleş atarak <laughs> A W P mi aldım.
Hı.
<laughs> Go go rush. Rush. Ha, attığım mermi şeyde kaldı. Door door. One door.
<laughs> Bu neydi lan?
Oha!
Adamların attıkları smoke'a bak.
<laughs> Nasıl vurdun onu?
Aa. <laughs> Oğlum o, bu nasıl bir smoke ya?
Ha, One Tunnel.
Smoke'a baksana. Oh. Window window.
Doğru da olabilir.
Yok window. <laughs> Benim fake infolar halis mi? Bu arada adamın ace'ini çalmışım ha. dört vurmuş garibim, yazık.
Kanka o benim.
O sen misin?
<laughs> O benim. A W P ister misin?
Aldım aldım.
Aa.
Gel gel, onu da kullanırım gel. Ben bir gideyim öleyim.
<laughs> Ay.
<laughs> Oha! <laughs> Reis ne yaptın? Yuh. Benim ölüşü gördün mü?
Map'te gördüm.
Adam mid kapı arkası revolver çaktı bana. Hem de kafama.
Ha, yeri vurdum. One side.
Allah. Bu takım halis mi ya? Basın oğlum. Boz. Bizim takım dört ve dört atıyor. Karşı takım tüm site. <laughs> Bizim takım tüm site. Short. Short'taki adam P doksan bu arada. Short P nineteen player.
Ananı sikeyim.
nine sıfır nine sıfır. Sarı dolar yorum ya. Rezillik. <laughs>
Yok, devamına getirmedim. Oha, bir yerde niye bu kadar A W P var?
Biri benim. Hem de senin elinde.
Atayım sana.
Eee at.
Solucan tanrısı bir de. Ya alamazsın. Dur ba- bana bir şey yapma gibi ben alırım kendime.
Ben sana Kalaşnikov atayım. Daha sonra Kalaşnikov. Longa flash attım. Koş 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 koş. Koş hop atlı. Bombadan demiş demedim, güzel. Ha.
Yemedim de öl elli dokuz vurdum.
Benim o adama değmem gerekiyordu bu arada, biliyor musun?
Ne? Ha, site var.
Ha, site var.
Gördün. Kanka o adam sağ, soldan pikliyor.
Kus kus. Nasıl bir oynayış ya?
Adam seni unuttu. Ya da görmedi, bilmiyorum.
Aa!
O da, o da vuramadı.
Güzel, ben ölürüm ama.
Güzel. Bütün benim ekranımda yanı vurdun.
One more F M here. Right right, check right. Oy. Güzel çaktım bu sefer.
Güzel güzel.
<laughs> Kardeşim
Bir de iki kill var diyordum ya. Ben iyi döndüm kill'den. Baksana.
dokuz sıfır geldi bu arada. Kardeşim C S nasıl oynanır videosu gelecek bu sefer de, hadi. Dur on dakika tamamlansın. <laughs>
Ee, ben Revo olmuyorum. Geçen Revo aldık.
Oğlum tur başladı bu arada, on dakika olmuş lan, biliyor musun?
Elimde patladı. Güzel güzel. Güray flash değil mi?
At flash, ben açayım long'u ya.
Tam gir. Attım.
Ağzıma bomba geliyor. üç, iki, bir.
Gel gel gel.
Adamın kolu gözüküyor la. Açamadık. Yaktılar beni.
Smoke'lamadım, dikkat et.
One long.
Aa, kör oldum.
E-sporcu flash at dedim size kör olmayın diye.
Friend friend. Kur arkadaş kur.
Short. Abi bu ne?
Aa, one shot. Güray bom. Pistol geç, pistol geç. Bir tane daha var.
O revolver. <laughs>
Güzel.
Oğlum bir bıçak atayım diyecektim. Hani adamlar shorttaysa diye gittim.
Aha.
Baktım lan adamlar size basmış.
Kanka kuruyorlar. Long'dan biri geldi. Bana bir vurdu. Dört canım kaldı.
<laughs> Vallahi. İyiyiz iyiyiz. Dur çift Berat da rush yapalım seninle ya. Al, neredesin sen, sarı mıydın?
Buradayım buradayım. Kar
Al sana çift Berat da ben de kendime de alayım. LOL nereye? LOL oynanmaz aga.
LOL oyun değil. LOL oynanmaz.
La bu ne oğlum? Aa.
Ölmedi herif. Blue'da. One blue.
Sarsana. Adam hala beni fokusluyor. Right right. Knife knife knife.
Where's last?
H P. Knife atalım diyorum da takımın yarısında bir can. Adam yirmi mermi Glock'la alır tura.
Evet.
Where did he go?
Tam karşının en iyisi bence, saklanmaz. Bana item düştü hocam.
Thanks for games guys.
Bakayım sana düşmüş mü?
Yok. Ben büyük de yetişemedim.
Sen, senin X P barın yetmemiş.
Benim X P barım yetmemiş.
Bir el daha var. Bakalım bana ne düşmüş. Dur sürpriz süleme.
İyi oyundu bu. Tamam.
Oo. Bakalım zenginliğe kavuşabileceğiz mi arkadaşlar?
Hayır.
Spoiler verdi. Sticker geldi ya. Ya Tunay ya.
Bu arada güzel sticker ya.
Ha, o on beş diye satayım sana.
Bekle, ben iki gün sonra düşürürüm bunu.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Ama belli zaten ka- kasa hakkı neydin?
Videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.